Welcome to PUBG Mobile.
Cihan abi.
Ana ben nasılsın?
Cihan abi. Cihan abi. Cihan abi.
Efendim abicim.
Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, ben de sağ ol.
Barış, yanımda iki orospu var, ne yapayım?
Abi denk geldik ya, o kadar mutluyum ki şu an.
Neyse zıplayak da bir
Allah'ını mezarcı. Kur'an-ı Kerim'i
Abi bunlara bir şey de.
Taking off soon.
Sence abicim Allah'ı dini imanı olmayan bir orospu çocuğuna ne diyebilirim ki?
Orospu çocuğu mezarcı.
Dinimize küfür adını söylesene oyundaki bana. Gelip bir evinden aldırayım seni be. Söylesene. Oğlum adam siz burada anca burada küfür edersiniz dine kitaba, tamam mı? Görsem senin boğazını ben keserim. Onu çıkardım. Hiç dine kitabına
Senin mezarcı senin var ya.
Anneni sikeyim mezarcı.
Amına koyayım.
Senin
Gördünüz mü? Dini kitaba küfür ediyor onun bunun çocukları. Dinsiz imansızlar. Bu ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Bak şu devlet var ya böyle yapıyor. Dine kitaba adam horul horul küfür ediyor lan. Dinimize ya. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki dinimiz dinimiz ana avrat dinimizi kitabımızı küfür edenler alın içeri hadi. Alsanıza içeriye oğlum. Bulsanıza. Bir sürü var sokakta. Twitter'ında paylaşanlar anasını satayım ya. Dine küfür ediyor lan, dine dine dine, adam değil ha.